Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle akvaryumun videosunu çekeceğiz. Aslında evimdeki hayvanları tanıtacağım diyebiliriz bu videoya. Akvaryumda 3 tane balık var benim. Bir tanesi şurada. Şöyle. Bir tanesi orada. Şurada. Diğerlerini göremedim. 3 tane. Lepistes cinsi. Şöyle bir yemi var. Arkadaşlar şimdi civcivlerim de var evde. Onları göstermeye geçelim. Şöyle akvaryumda motoru var böyle bir tane. Arkadaşlar 2 dakikalığına kapatacağım görüntüyü. Şöyle 3 tane minnok civcivim var. Arkadaşlar arka planı inanılmaz kirletmişler. Şöyle bir tane suluk yaptık mekanizması. Oradan içiyorlar. Bir tanesi şahit olacak sanırım. Yok, olmadı. Şöyle bir suluk mekanizması yaptık. Bunun altı çay tabağı. Aa, içiyor sanırım. Heh. Bunun üzerindeki tuzluk, altındaki şey çay tabağı. Onun sayesinde şey içine giremiyorlar. Bunlar içine girince ölüyor. O yüzden şöyle 3 tane minnacık var. Görüntü de oldu. Şurada şu tuzluğun içi su var. O şey oluyor. Onu kaldırınca su geliyor. Yani bitince onu kaldırıyorsun birlikte. Şey oluyor. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.